Bugün Home Depot'a yılbaşı ağacımızı almaya geldik. Ama bunların hepsini denemeden ben geçmiyorum. Çok keyifli hepsi çünkü. <laughs> Harika değil mi? Bakın burada da Mickey var. Mickey ağaçlara çarpıyor. Goofy miydi bu da? Vay be, benim çocukluğumun şeyleri. Goofy is dead. Bunda bir şey olmuş. Birazdan kendine gelir. Biraz önce ufak bir kız vardı, hepsine basacak. Biz hangi ağacı alacağız? Efendim biz bunu alacağız. Bunu gözümüze kestirdik ama e, bu yedi buçuk foot, yedi buçuk feet, biz altı buçuk alacağız. Gel bakalım.
Yılbaşı ağacımızı hemen çoğu lokasyonda aslında bulamıyoruz. Çünkü Home Depot'da bizim istediğimiz, yani bir boy küçüğü çoğu lokasyonda yoktu. Birkaç yere baktık ve en sonunda bulduk. Çünkü diğeri bize oldukça büyük geldi. Hatta bu ağacı getirip buraya kurarken